Bir de e, buna T F F Başkanımızın da e, katılmış olması, bu ifadeyi tekrar etmiş olması e, bence e, çok düşündürücüdür. Bu da kocaman bir yanlıştır. Sonuç itibariyle ona da buradan soruyorum. Eğer fark beş puan olsaydı Sayın T F F Başkanı, siz bu yapmış olduğunuz açıklamayı ne şekilde değiştirirdiniz, nasıl ifade ederdiniz? Buyurun iki beyefendiye, biri T F F Başkanı, biri Galatasaray Başkanı, ikisine de şayet beş puan olsaydı ne diyecektiniz? Bunun cevabını önemli rica ediyorum kendilerinden. Bir de kasıtlı olarak ta işin başından beri bir algı yaratıldı. Biz sanki puan kavgası veriyoruz gibi. Biz adalet istedik, doğru olanı istedik. İfadelerde bizim talebimizin, bizim doğru bulduğumuz, adaletli bulduğumuz sistemin mantık dışı olduğu söyleniyor. Peki ama siz çıkıyorsunuz, deprem bitmiş, üç gün sonra çıkıyorsunuz, ifade ediyorsunuz. Diyorsunuz ki iki tane yol var. İkisinden birini tercih edeceğiz diyorsunuz. Demek ki iki tane mantıklı yol. O iki tane mantıklı yoldan bir tanesi bizim önerdiğimiz yoldu. Bir diğeri de şimdi uyguladıkları yoldu. Eğer bizim önerdiğimiz yol mantıksız ise bugün mantıksız diyorsunuz, akıl dışı diyorsunuz. Peki o zaman nasıl çıktığınızda o gün iki tane yol var dediniz? Birbiriyle çelişen ifadeler rahatsızlık yaratır. Buna hassasiyetle önemli dikkat etmek lazım. Bir de bir başka takımın e, yapmış olduğu açıklamaya paralel bir açıklamayla altı puan fark olsa ne olur demeniz de bence kamuoyunda yanlış anlaşılır Sayın Başkan. Taraf olduğunuzu hissettirmiş olursunuz. Bunu yapmamaya dikkat etmeniz lazım. Özellikle son zamanlarda Beşiktaş Kulübü ile ilgili söylemleriniz özellikle Beşiktaş camiasında rahatsızlık yaratmıştır. Ben bunları sizin bir şekilde istemeyerek, anlamayarak söylemiş olduğunuzu düşünmek istiyorum ve Beşiktaş camiasına da bir özür borcunuz olduğunu düşünüyorum. Umarım ki bunu en kısa zamanda Beşiktaş camiası ile barışmak adına yapacağınızı bekliyorum. Yapmanızı da sizden talep ediyorum. Eğer T F F Başkanlığı yapacaksanız Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı bütün takımları eşit mesafede olduğunu hissettirtmek zorundadır. Olmanızı siz hissetmiş olabilirsiniz olduğunuzu. Ama bu yeterli değil. Bunu dışarıya nasıl yansıttığınıza hassasiyetle iletişimcilerinizle bir konuşarak bakmanızda e, biz çok önemsiyoruz ve önem veriyoruz. Evet, ligi yeni bitirdik. Fikrimde bir değişiklik yok. Bu benim en demokratik hakkım. Futbol Federasyonu Başkanlığı içindeki yaşadığımız olaylardan dolayı başarılı bulmuyorum. Bu da benim demokratik bir söylemim ve hakkım olduğunu düşünüyorum. Artık sürekli ceza almaktan herkes yoruldu. Yani inanamazsınız, bir Beşiktaş başkanını bir hafta içinde üç kere ceza kuruluna göndermek neyi ifade ediyor, ne anlama geliyor bilemiyorum. Ee, ama eğer oradaki kurullar adaletliyse şimdi ben de buradan seslenmek istiyorum. Sayın Futbol Federasyonu Başkanımızın Beşiktaş'ımızla ilgili kullandığı rencide edici kelimelerden dolayı biz de kendisini bugün Türkiye Futbol Federasyonu'nun kurullarında cezalandırılmak üzere talepte bulunacağımızı buradan beyan etmek istiyorum. Beşiktaş çok büyük bir camiadır. Onu rencide edecek bir cümle kuramazsınız. Yani benim T F F Başkanı ile şahsi bir problemim olamaz. Beşiktaş camiası ile olan ilişkisi benim ona karşı olan tavrımı belirleyecektir. Dolayısıyla bugüne kadarkinde pek e, hoş bir tabloyla karşılaşmadık. Kendisinin kötü niyetli olmadığını da kabul edebiliyorum. Ancak bu yeterli değil. Mühim olan camiama bu mesajı vermesi gerekiyor. Ben Beşiktaş camiasının tamamı değilim. Eğer Beşiktaşlılar bir şeyleri kötü hissediyorlarsa bunu değiştirmesi gereken kişi kendisi. Bunun için de yapması gereken neyse yapacak, yapması gerekir. Eğer orada göreve devam edecekse, göreve devam etmek istiyorsa, abilik yapacaksa, futbolda bütün herkese eşit olması gerektiğini biliyorsa bunu lütfen hissettirmesi lazım. Sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Camiada ve hatta hatta bırakın bizim camiamızı, tüm spor cama, e, kamuoyunda e, Sayın Federasyon Başkanı'nın e, Beşiktaş'a karşı bir husumeti olduğu, bir takıntısı olduğu algısı var. Bakın bu var demiyorum ben. Bu böyle hissediliyor. Gel Sayın Başkan bunu düzelt diyorum. Bunda bir sorun yok. Çünkü sizin orada oturma göreviniz, oturma nedeniniz bu kulüpler. Bu kulüplerin en büyüğü de biziz, abisi biziz. Bize karşı olan tutumunuz ve tavrınızla eğer gerçekten iyi niyetliyseniz bunu lütfen gelin anlatın insanlara. Gösterin insanlara tavır ve davranışlarınızla. Yani kalkıp da Galatasaray Başkanı'nın vermiş olduğu beyanatı ertesi gün siz tekrar ederseniz bu algıya sebebiyet siz vermiş olursunuz. Başarılı bulmuyorum ve değişmeleri gerektiğini söylüyorum. O gün değişildiği anda dahi ağzını açmayanların bugün konuşmalarını da abesle iştigal buluyorum. Ne konuşuyorsun kardeşim? Gereği yapılmış zamanında. Şimdi Jesus Fenerbahçe'nin hocası.
Çıkıyor, ifadeleri ortada. Ya bugün eğer Galatasaray şampiyon olmuşsa Fenerbahçe'nin de katkısı var. Bilerek bilmeyerek. Ya Jesus'un arkasında durun. Adam bir şey anlatmaya çalışıyor. Adam benim anlattığımı anlatmaya çalışıyor. Yok. Çünkü herkes sonuca gitmeye bakıyor. Sonuç bittiğinde neredeyseniz ona göre ahkam kesiyorsunuz.